Abi olası bir erken seçimde Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı, Erdoğan'a mı oy verirsin?
Ekrem bu kadar tek kelime.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Çalışması güzel, insanlığı güzel.
Seviyoruz, beğeniyoruz diyorsun.
10 numara bir insan.
Ekonomide durum ne abi peki?
Abi çok kötü.
Emekli miyiz abi?
Emekli değilim. Çalıştığımız yerler maalesef sigorta yapmamış, ödememişler.
Ciddi misin abi?
Doğru söylüyorum. Şimdi bekliyorum 60'ı.
Peki neden denetlemedi abi devlet?
İşte maalesef devletimiz büyük devlet ya.
Sigorta yapmış mı yapmamış mı diye.
O yüzden. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sağ ol.
İyi ki varsın abi, Allah razı olsun. Çok sağ ol abi. Gel. Abi bir şey soralım mı? Abi olası erken bir cumhur...
Ne kanal? Kanal ne? Bir dakika, kanal ne?
Kanal Dünya.
Dünya bu şey yandaş medya mı?
Değil abi.
Ha, söyle.
Vatandaştan yana. Olası erken bir cumhurbaşkanı seçiminde Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı, Erdoğan'a mı oy verirsin?
Ya Erdoğan 20 yıldır zaten ülkeyi batırdı yani bir şey kalmadı. Yani 128 milyarı götürdüler, biz dedik 128 milyar, şimdi unuttuk 800 milyarın peşindeyiz.
Ben düzeltirim diyor ama.
Yani bir şey, ülke battı tabii, yani ülke battı, bir şey kalmadı.
818 milyonun.
Ne arazi kaldı, ne liman, ne hastane, bir şey kalmadı. Neden bahsediyor? Ekrem İmamoğlu ya da Mansur, hangisi yaparsa güzel yapar.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Soralım mı?
Sor abi.
Ha, sen abi. Pardon.
Bence Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Bak çünkü niye Erdoğan? Türkiye'yi 2002'den önce hiçbir ülke, hiçbir Avrupa ülkesi de tanımıyordu. Yine Erdoğan dünyaya Türkiye'yi tanıttı.
Nasıl tanımıyordu abi mesela?
Ben kendim bak Kürdüm. Bir Kürt olarak 2002'den önce ben Türkiye'de rahat gezemiyordum. Rahat Kürtçe konuşamıyordum.
Yapma abi ya.
Rahat Kürtçe şarkı dinleyemiyordum. Ama Erdoğan gerçekten katkısı var. Bütün millete de var, bu ülkede var katkısı. Yani niye biz nankörlük ediyoruz ki? Yok mu? Var. Havaalanı olsun, yollar olsun, hastaneler olsun, üniversiteler olsun.
Vallahi geçiş garanti abi. Hasta garantili.
Tamam da onlar o Erdoğan'dan öncekiler de gelselerdi, o garanti verselerdi.
Niye yapmadılar mı abi?
Bu Cumhuriyeti kuranlar niye yapmadılar?
Cumhuriyeti kuranlar yapmadı mı abi?
Ya nerede yaptı abicim? Nerede yaptı? Doğuda 2 tane havaalanı vardı.
Peki onlarca fabrika açtılar.
50 tane vilayet, 50 tane vilayet 2 tane havaalanına bakıyordu. 50 tane vilayet. 5 milyon insan, 10 milyon insan 2 tane havaalanına gidip geliyordu. Şu anda köylerde var havaalanı. Bırak ilçelerde, bırak illerde. Tabii canım, yani bu adam katkısı da var. Ha, ekonomide sıkıntı olmuş, ekonomide kriz vardır. O ayrı, o konuşulur, tartışılır. Ama yani o adamın katkısı var. Bunu da bilelim.
Önce bir emekçilere baksın.
Ne ya?
Önce bir ek göstergelere baksın.
Bakıyor, bakıyor, emekçilere de bakıyor.
Önce memurlara baksın. Önce bizim gençlerimiz
Bakıyor mu abi?
Bakıyor tabii canım, niye bakmıyor?
hepsi yurt dışına kaçıyor.
Abicim yani dünyada ekonomik kriz var.
Yurt dışına kaçıyor. Bizim gençler bak pırıl pırıl gençlerdir. Hepsi yurt
Sadece
Dünyada var ama
dışına kaçıyor.
Türkiye değil. Bak dünyada şu anda ekonomik kriz var.
Türkiye'deki çok farklı seviyede ama. Tamam var da.
Amerika şu anda batmak üzere.
Ne alakası var?
Avrupa
Ciddi misin abi?
Abi
Kim söyledi abi?
batmak üzere.
nerede batıyor abi ya?
Abi nasıl söylüyor? Abi siz yaşamamışsınız ki, gitmemişsiniz.
Ya bu yandaştır. Yani sen onu boş ver.
Kendi kendinize bunu.
Bu yandaştır.
Evet gittim, niye gittim? Tabii canım.
Ben iyi tanıdığım için yandaştır bu.
Amerika'da gitmişim. Yo ben yandaş değilim. Biz baba oğuluz.
Dışarıdan mı geliyorsun abi?
Biz baba oğuluz.
Kendisi devamlı Erdoğan'ı muhalefet eder, Erdoğan'a taş atar ama gerçekten Erdoğan gelmiş geçmiş en büyük liderdir.
Yanlış diyor muyum? Yani önce bir hırsızları şu yengeç mengeçleri çıkarsınlar arada, saat matleri çıkarsınlar arada.
Ha, ekonomide ben de Erdoğan'dan şikayetçiyim. Ama Erdoğan'ın elinden değil, dünyada kriz var.
Hani nerede?
Dünyada var canım kardeşim, gerçekten var.
Ama dünyada yok abi kriz.
Abi bütün ülkelerde var.
Yok, dünyada yok abi.
Var var var.
Sence Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş mı?
Abi Mansur Yavaş yani zaten önceki seçimde onu destekliyordu. Kılıçdaroğlu aday oldu.
Bu gençleri davet edin.
Yani Erdoğan zaten ortada ülkeyi batırdı. Ekrem İmamoğlu da açıkçası bu HDP yanlılığı beni rahatsız ediyor. O yüzden Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi ben helal saat istiyordum abi.
Abi 600 bin lira mı saatin?
Ondan istiyordum abi. Alabilir.
Ondan alamazsın abi, sen vatandaş mısın?
He?
Senin neyine abi saat 600 liralık saat, 600 bin liralık saat.
Vatandaş. Ama helal saat istiyordum abi.
Olmaz abi.
Olmaz mı?
Olmaz.
İstakoz yiyebilir miyim?
Yok abi, ne istakoz? 5 bin lira istakoz.
Maldivlere gidebilir miyim?
Olmaz abi, sen vatandaşsın. Onlar sadece AK Partililere özel.
Ben helaya gidebilir miyim abi?
AK Partili misin peki abi?
He?
AK Partili misin?
AK Parti değil AKP.
AKP'li misin abi?
Yok değilim.
Değilsen abi hiçbir şey yemezsin. 10 bin lirayla sürünürsün.
Helaya gidebilir miyim abi?
Helaya da gidemezsin. Bak paralı abi helal.
Paralı mı abi? Cami de mi paralı?
Evet abi. O da camide paralı.
Vay be. Biz ne, şimdi helal saat alamıyoruz.
Yok. İsrail'e ticaret yapacaksın. Başka bir şey yapma.
İstakoz yiyemiyoruz.
Yok, istakozu yemezsin.
Maldivlere gidemiyorum.
Yok.
Ama sıçmaya gidebilirim.
O da paralı.
Peki abi. Oldu abi. Peki.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sağ ol abi.
Abi sen olası bir erken Cumhurbaşkanı seçiminde Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı yoksa Erdoğan'a mı oy verirsin?
Evvelden beri Erdoğan'ı.
Yine vereceğim mi Erdoğan'a?
Yine veririm ya.
Neden abi yine vereceksin?
Bak şimdi İslam'ı kim şey diyorsa olay bu.
İslam'ı ne diyor Erdoğan?
Yani
Gencim.
kim hani İslam'a böyle şeye ön veriyorsa şey diyeceğim.
Nasıl Binali Yıldırım dedi ki içki fabrikası 2 idi. Eskiden biz 18'e çıkardık dedi. İslam'ı bilen içki fabrikasını yükseltir mi?
Nasıl? Yükseltmesin, kapatsın.
Yükseltti. Bu hükümet yükseltti. Fabrikalarına ruhsat verdi.
Orayı pek şey etmiyor.
Peki şu an domuz eti marketlerinde serbest domuz eti. Müslüman adam domuz etini serbest bırakır mı?
O Türkiye.
Ama bu hükümet döneminde bu Erdoğan bıraktı.
Bırakmasın, bırakmasın, bırakmasın.
Ben bırakmadım. Ya hani İslam neresinde kaldı bunun?
Ona ya ama karıştırma.
Abi erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kime oy verirsin?
Erdoğan'ı.
Neden Erdoğan abi?
Çünkü onun liderliği herkesten daha önemli benim için.
Makarnacı olduğu için.
Ne bakımdan liderliği var abi?
O darbelerin karşısında dimdik duran bir insan ülkesine de sahip çıkar.
Hangi darbenin abi? Hangi darbenin abi?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Ama Erdoğan açıklama yaptı. FETÖ bizim zamanımızda güçlendi dedi.
2 milyon, 3 milyon insan o Yenikapı'da toplandı. Neden toplandı?
Ama bak Erdoğan dedi ki FETÖ bizim zamanımızda güçlendi dedi. Yani biz güçlendirdik dedi.
Biz onları kimin idare ettiğini, kimin yönlendirdiğini biliyoruz. Evet.
E peki FETÖ kiminle yol yürüyordu abi 2016'ya kadar?
Hepsi, hep bütün siyasi partilerle.
Ama en çok kiminle yol yürüyordu? Mesela neredesin hocacım diyenler kimdi?
Onların seceresini ben bildiğim için
Neredesin hocacım diyen kimdi abi? Bekir Bozdağ.
siz bilmiyor musunuz? Gazeteciyiz.
Evet Bekir Bozdağ abi. AK Parti hükümetinin bakanı.
Ben inandığım yolda yürürüm.
Abi inandığın yol yamuk yol ama.
Değil, değil, değil.
Doğru olsun eyvallah, başım üstüne yeri var.
Önümü görüyorum, aklımı kullanıyorum. İnsan gibi yaşıyorum. Kimseye de ihtiyacım yok. Allah'tan başka.
Tamam bitsin bahsettik diyen kim abi? Gel artık hocacım diyen kim?
Onun seceresini siz daha iyi biliyorsunuz.
Allah secere diyor. Abi kurban olayım, ben niye anlatamıyorum sana ya?
O gelseydi ne olacaktı?
Abi kurban olayım. Kim gelseydi?
Gelseydi ne olacaktı? Tutuklanacaktı.
Hain FETÖ mu?
Hesabını ödeyecekti.
E niye getirttiremiyor şu anda?
Evet.
Bak Ecevit bebek katilini getirdi. Abdullah Öcalan'ı getirdi. Rahip'i bıraktık. Rahip'i bile serbest bıraktık.
Ülkemizi sömüren kapitalizm
Tam papazı Amerika'ya verdik.
bu ülkeye bedelini ödeyecek. Ödeyene kadar
Papazı Amerika'ya verdik abi. Peki hain FETÖ'yü niye geri vermiyorlar bize?
neden vermiyorlar?
Niye alamıyor Erdoğan?
Çünkü dünya baronlarının gücü yetmiyor.
Ya neyi baronlar abi? Peki papazı kim gönderdi?
Onun arkasında kim var? Niye gönderdi? Ben insan olarak Müsevi de, Katoliği de, İslam'ı da
Abi dine bir şey demiyoruz.
tutarım.
Erdoğan dedi ki ben bu fakir bu görevdeyken papazı vermem dedi.
Bu ülkenin bekasına göz diken, terörü destekleyen, kardeşi kardeşe vurduran kahpeler oldukça ben siyaseti bırakmışım. Yolumda yürüyorum, inandığım yolda yürüyorum.
Peki neden bitmedi o kahpeler?
Biter.
Ne zaman bitecek abi? Şehidim geliyor hala.
Dünyada sulh, bak, dünyada sulh, ülkede sulh, dünyada sulh, Atatürk'ün lafı.
Abi şehitlerim geliyor. Evet kesinlikle abi.
Bunu sağlayacak bir düşünceye Türk milleti sahiptir. Bu gerçekleşecek. Sabırlı olun, sabırlı olun, sabırlı olun. Sabrın sonunda bir selamet vardır. İlla ki
Vallahi abi selamet görmüyoruz ya.
şimdi o siyasilerin içinde ahlaklı, Devlet, millet, halk birleşip, yargı yürütme birleşip bir çözüm bulacaklardır illaki. Ben inanıyorum. Biz
Sen inanmaya devam et abi. Bu hükümette olmaz o iş. Teşekkür ettim. Soralım mı? Çünkü Abdullah Öcalan'ın mektubunu okutan bu hükümet abi biliyorsun. Yani bir şey diyemiyorum.
Ya kimsenin ameli beni ilgilendirmez.
Ama bak yani hükümetin ülkeye verdiği zararları sana anlatıyorum abi.
Ne yapıyorsun?
Neyse anlatamam.
Buyur abi.
Abi soracağım. Olası erken bir Cumhurbaşkanı seçiminde Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı Erdoğan'a mı kime oy verirsin?
Mansur Yavaş'a veririm.
Neden Mansur Başkan?
Ankara'da arkadaşlarım var. Ankara'da yaşayan insanlar şu an İstanbul'da yaşayan gençlerden daha çok şeyde yaşıyorlar. Daha çok refahta yaşıyorlar. Açıkçası hani İmamoğlu'nu da şahsen severim ama Mansur Yavaş bende bir tık daha ağır basıyor.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Eyvallah.
Sana sorayım.
Ben tabii ki de Mansur Yavaş abi. Ya da İmamoğlu da olur. Çünkü gençlerin önüne, gençlere bakıyorlar. Gençlere en çok şey yapan, destek çıkan onlar. Onları görüyorum.
Mansur Başkan da dedi ki son seçiminde dedi ama vatandaş da bu Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor.
Evet ya umarım Mansur Yavaş aday olur.
Tabii tabii.
Aday olsa oyumuz ona.
Teşekkür ederim. Olası bir erken bir Cumhurbaşkanı seçimine Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı Erdoğan'a mı oy verirsin?
Erdoğan.
Kararsız kaldım.
Erdoğan'ı.
Neden Erdoğan abla?
Erdoğan seviyorum da ondan.
Neleri seviyorsun abla daha çok?
Her şeyi yapıyor adam, daha ne yapsın?
Nasıl geçinebiliyor musun abla?
He.
Ekonomi ne durumda?
Allah'ıma şükürler olsun.
Kral gibi geçiniyorum diyorsun.
Geçiniyorum.
Emekli misin abla?
Ben değilim, beyim emekli.
Aa yeter abla sana çok.
Evim de var.
İşte o yüzden
Oo evin de var.
He.
Erdoğancı.
Peki şu an gençler bir daire alabilecek mi abla?
Benim çocuklarım, 3 tane oğlum var, üçü de aldı. Aldı.
Nasıl aldı abla?
Cumhurbaşkanı sayesinden aldık.
O mu verdi abla?
O vermedi ama destek oldu.
Ne bakımdan destek oldu abla?
Onun imkanlarının şartlarına. Söz,
Sosyal yardım mı abla?
bir sene ödemedik yani. Benim oğlum aldı da 3 sene önce. Bir sene hiç ödemedi. Ondan sonra başladı.
Bir sene nasıl ödemiyorsun abla?
Öyle şey.
Yanlış konuşuyorsun hemen.
Hayır, bir sene kredi ödemedi yani. Böyle şeyli.
Olur mu? Evi elinden aldılar abla.
Almadı, almadı. Öyle bir kanun çıkarmıştı o bir sene. Ve öyle de ben biliyorsun da.
Şu anda konuşman yanlış şekerim. Kredi çekti çocuklar, geri ödemeli kredi, onu demek ki banka
Tamam.
Ha bir
Evet işte.
kredisiyle.
de faize bulaştırdı seni.
Hayır, faiz yok, faiz yok. Yani indirim vardı o zaman, kampanya koydu.
Olur mu abla? Tesettürlü ablamsın. Niye faize bulaşıyorsun?
Faiz değil, kampanya yaptı öyle indirimli yani faiz. Biz de ben de öyle aldım ama şeyli değil, öyle faizli değil. Yok yok, faiz yok. He, Fatma'sın, ben onu giyiyorum. Ha. Hadi hadi, zenginim, Allah'ıma şükürler olsun.
Dişin de yok ağzında.
Abla sence ne durumda ülke?
Vallahi bilmiyorum ama ben geçinemiyorum şahsen. Bu kadar.
Sen kime oy verirsin abla erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa?
Tabii ki Ekrem'e, ne demek Cumhurbaşkanı bizi bu hale getiren o ya.
Ha, olur mu canım? Tayyipçiyiz. Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Ben ailenin spastik üyesiyim ben. Beynim çalışmıyor. Zeka düzeyim birazcık geri olduğu için ben AK Partiliyim.
Allah şifa versin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.